Haberimize başlamadan önce bizi desteklemek için nokta dahi olsa yorum yapmayı ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı iştiraklerinden Savunma Sanayi Teknolojileri Anonim Şirketi, Türkiye'nin F-35 savaş uçağı programındaki haklarını korumak amacıyla, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapacağı girişimlere yönelik stratejik ve hukuki danışmanlık hizmeti almak için, Uluslararası Hukuk Şirketi Arnold Porter ile anlaşma imzaladı. Uluslararası Hukuk Şirketi Arnold Porter ile Savunma Sanayi Teknolojileri arasında yapılan anlaşma, Türkiye'nin F-35 savaş uçağı programında kalmasını sağlamaktan ziyade, bugüne kadar doğan haklarının aranmasına yönelik hukuki danışmanlık hizmetlerini kapsıyor. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, konuya ilişkin daha önce yaptığı açıklamalarda, Türkiye'nin F-35 programından çıkarılmasını tek taraflı ve hukuksuz olarak nitelemiş ve ülkenin haklarının korunması konusunda her türlü adımın atılacağını belirtmişti. Türkiye'nin program dışında bırakılmasıyla resmi olarak teslimatı yapılan uçaklar, fiilen verilmedi ve bunların bedelleri de geri ödenmedi. Anlaşma, bu kapsamda Türkiye'nin hukuki haklarının peşinde olacağı söylemi doğrultusundaki girişimlerin bir parçası olarak hayata geçirildi. Türkiye'nin programa dönmesi veya dışında kalması ise bu girişimden bağımsız değerlendirme ve kararlara bağlı olarak şekillenecek. Savunma sanayi teknolojileri, savunma, havacılık, uzay ve anayurt güvenliği alanlarında faaliyet göstermesi amacıyla kuruldu. Bu çerçevede şirket, mevcut kamu ve özel sektör firmalarıyla koordineli çalışarak, Türk savunma sanayisinin teknoloji, ürün, hizmet, kabiliyet ve kapasitesinin artırılmasını hedefliyor.